Ya on iki Eylül darbesini daha iyi anlaşılabilmesi için diğer darbelerden farklı biraz altmış darbesine, kısaca da olsa bir yetmiş bir darbesine ve o yetmiş bir darbesinin bıraktığı yerden işte Milliyetçi Cephe'nin kurulması ve Milliyetçi Cephe'nin sol hareketi tasfiyeye yatırması ve peşi sıra giderek on iki Eylül darbesini o bütünlük için anlatmak gerekir. Aslında altmış darbesi olması biraz da zararımıza oldu bizim. Çünkü altmış darbesinden önce gençliğin ciddi bir hareketliliği ortaya çıkmıştı. Bir direniş çıkmıştı. Demokrat Parti'ye karşı bir tutum alış gelişmişti. Darbe bir yerde o tutumun önünü kesti aslında. Yani darbe desteklenecek bir darbe değil, sahip çıkılacak bir darbe değil, lanetlenmesi gereken darbe. E Adnan Menderes'i sevmiyoruz, Celal Bayar'ı sevmiyoruz, karşıyız diye olmaz böyle bir şey. Onlardan bağımsız olarak darbeye karşı çıkmak gerekir. Darbe bugün bana, yarın sana ya da yarın sana, bugün bana, öyledir darbe. Bir sürekli kazanırsa. Bu anlamıyla darbeyi lanetlemek, darbeye karşı çıkmak gerekir. Ama darbe iradesinin dışında başka bir rol oynadı. Darbeye bir şekilde nasıl yaptılarsa bazı aydınlar da katıldılar. Darbeci olarak değil. Örneğin e, darbe yürüten bazı komutanlar vardı. Aydınlara yakın duruyordu. E, darbeyi o komutanlar C H P'ye de yakın duruyordu. C H P aydınlarla falan da ilişkiliydi bir ölçüde falan. O aydınlar içinde bazıları e, darbeden yararlanabilmek, darbeyi yararlı hale getirebilmek veyahut da en az o boşluğu değerlendirebilmek için şey yaptılar aslında. Bir anayasa çalışması başlattılar. Ve anayasa çalışmasını kabul ettirdiler aslında. Kabul etti. Ve demokratik bir anayasa ortaya çıktı. Demokratik derken tabii demokra-, e, sınırları var onun. Yani sınırları var. Anladığımız alanda bir demokratik değil ama o günün koşulları içerisinde bir ölçüde demokratik diyebileceğimiz bir anayasa çıktı. Ve bu anayasa e, Türkiye'de e, altmışlardan sonra şeyin önünü açtı aslında biraz. Hani açılmasına, yasalar da anayasaya göre şekillendiğinden dolayı, yönetmelikler de yasalara göre şekillendiğinden dolayı böyle bir açılımlar da ortaya çıkınca e, mesela işçi hareketi hakları vardı, işçilerin hakları vardı, hakların önünü açtı, işçi hareketi çıktı önüne. Peşi sıra Türkiye İşçi Partisi işçi hareketini de değerlendirerek ortaya çıktı. İşçi Hareket, Türkiye İşçi Partisi bunu götürürken gençlik ona giderek katıldı. İşte tütün mitingleri, fındık mitingleri, kitle hareketleri, anti-emperyalist gösteriler ciddi bir şekilde bunu yaptı ve toplumda bir yükseliş ortaya çıktı. on beş on altı Haziran büyük işçi direnişi oldu. O büyük işçi direnişine gençlik de vardı.
Ee, ve o işçi direnişini değerlendirirken Memduh Tağmaç Genelkurmay Başkanı'ydı. Sosyal gelişme ekonomik gelişmenin önüne geçti. Bu sosyal gelişmenin önünü kesmek gerekir dedi. Ve on iki Mart darbesinin ilk hazırlıklarının aslında sinyaliydi o. Ee, ve faşist darbeyle işçi hareketinin önünü kesme, gençliğin önünü kesme, toplumun önünü kesme, var olan yükselişi bastırma sürecine girdiler. Toplumsal sürecin bir doğal mecrası vardır. O doğal mecrada bir ya, e, toplumsal hareket akar gider. Mahirlerin, denizlerin direnmesi toplumsal sürecin doğal mecrasının kurutulmasını engelledi. Mesela seksen sonrasında bu yapılamadı. Toplumsal sürece büyük bir kitle hareketi vardı. Devlet onu kurutmaya çalışıyor, tasfiye etmeye çalışıyor. Ama onu yaşatabilmek için bir eğilim ortaya çıkmadı yeterince. Veya çıkan eğilimler zayıf kaldı, kısa süre tasfiye oldular. Ama yetmişte Deniz Gezmişlerin, özellikle Mahirlerin ve giderek son zamanlarda isim olarak ancak İbrahim Kaypakkayaların ve arkadaşların, bu arkadaşların bir direnişi, o direniş içerisinde vuruşa vuruşa ölmeleri, kalmaları, tes-, teslim olmamaları büyük etkiler yaptı, büyük sonuçlar yarattı. Halk, yani halk onların nezdinde şeyi gördü. Öyle ne bileyim, e, eski kahramanlarını hatırladı yani. Pir Sultan Abdalları hatırladı, Nesimileri hatırladı, derisi yüzülenleri hatırladı. Mesela Kaypakkaya'da mesela o çok ortaya çıktı ondan sonra ondan sonra. Onların o direnişi toplumsal sürecin doğal mecrasını yaşattı. Ve ilerleyen süreç içerisinde en önemlisi bir Mayıs yetmiş yedi katliamı oldu. bir Mayıs yetmiş yedi katliamını gerçekleştirebilmek için, bu bilgidir, yorum değildir, Amerika Birleşik Devletleri'nden, A B D'den özel insanlar geldi. Ve Türkiye'de de e, var olan gerici güçler, var olan faşizan güçler, işte iki katliamda şey de yer aldı. Emniyet, işte Milli İstihbarat, hatta iş insanları, Halit Narin, hatta e, o zaman basına yansımıştı. Sabancı'nın da katıldığı toplantılar, darbeyi destekleyen falan. Niye? Komünizm tehlikesi geliyor da onun önünü alabilmek için var olan hareketleri tasfiye edilmesi. Politika bu. Normal budur. Ve e, alanda e, büyük çatışmalar oldu, büyük direnişler oldu. Ama kırk iki kişi öldürüldü. kırk kişi öldürüldü. Bütün o faşist saldırılara karşı bizim kuşağımız direniyordu. Ama bir süre geçti. Demirel Bayar'ın bir açıklaması çıktı. Tenkil, tenkil, tenkil. Endonezya tipi tenkil, yoksa bu kış komünizm olacak. Yani şey diyor, Endonezya tipi tenkil neydi? Bir hafta içerisinde sol alternatif olmuştur. O alternatifi ortadan kaldırabilmek için faşizan güçler, faşist partiler işbirliği yaptılar. Bir hafta içerisinde bir milyona yakın bir rakama göre, bir rakama göre sekiz yüz bine yakın, bir rakama göre de altı yüz yedi yüz bin. Ama en az beş yüz altı yüz yedi yüz bin ama. bir milyona yakın insan katledildi.
Öyle bir katliamı çağrısını yapıyordu Bayar. O arada Kürt hareketi de ortaya çıktı. Bir Sivas katliam denemesi oldu. Alevi Sünni katliamı onun üzerine yapalım, onu yaptılar. Peşi sıra e, NATO toplandı Ekim ayında. Bu bilgidir. NATO e, yazdı. Temmuz ayı olacak yaptığı toplantıda e, Türkiye'de toplumsal kriz derinleşiyor. Toplumun devlet ilişkilerine devletten bir kopuş gündeme geliyor. Sonra çok ciddi bir kayış var. Ciddi bir kayış var. Türkiye'de darbe olmalıdır. Ve o kararın hemen akabinde Eylül geldiğinde ne yaptılar? Kenan Evren, Haydar Saltık ve bir subayı görevlendirerek Türkiye'deki bütün ordu birimlerine dolaşıp orduyu darbeye hazırlama, darbede bir derece görev alacak insanları da bir şekilde kanalize etme bu olayı kararını aldılar ve Türkiye'yi dolaşmaya başladılar. Tabi orada olaylar sürüyor. Toplumu ikna edebilmek için katliamlar sürüyor, çatışmalar sürüyor, vuruşmalar sürüyor. Bütün Türkiye arıyor. E, Kürtler ortaya çıkmış, ülke bölünecek propagandası yapılıyor. Bir gün sıkıntı. Ve arkasından Maraş katliamı geldi. Maraş katliamı olduğunda Ecevit o anda iktidardaydı. Demokratik Ecevit sıkı yönetim ilan etti. Yani sıkı yönetim Ecevit'i ikna ettiler. Sıkı yönetim ikna etti. Tabii Ecevit ilan etmiş olunca demokratik sıkı yönetim oldu adı Ecevit'in ifadesiyle. İşte sıkı yönetim biliyorsunuz darbeye geçişlerde kullanılan bir yöntemdir de bazı durumlarda. Kitle hareketleri, sokağa girme, çatışma, vuruşma, ölümler birbirini takip etti. Yağmur gibi insanlar da ölüyordu. Düşün o dönemde tam beş bin genç öldü. Sağıyla soluyla. Bunun üç bin, üç bin beş yüzü soldur, bin beş yüz, iki bin kişi de sağdır. on iki Eylül darbesi gelince binlerce yaralı, beş bin ölü, yoğun göçler, çatışma ortamları, düşmanlaşma. Ama bir yanda halkın da çok önemli bir kesimi de bir savaş yorgunluğu, bir an evvel bitmesi, ölümlerden bıkma, böyle olmaz, böyle hayat sürmez diye bir tepki de. Böyle geldi. on iki Eylül geldi. Alevilere yansıması şöyle oldu. Alevi gençler içerisinde tabii bazı e, Sünni gençler de yer alıyordu az da olsa. E, Elazığ'da çok ciddi direniş oldu. Karşılıklı vuruşmalarda Elazığ'da benim hatırlayabildiğim kadarıyla altmışar kişi öldü. altmış yetmiş, altmış yetmişer kişi öldü böyle. Ama Elazığ ikiye bölündü. Yolun alt tarafı var. Elazığ ortadan bölen. Alt tarafı Sünni kesim, sağ üst tarafı Alevi kesim. Ve biz de o dönemde Elazığ'da altmışa yakın arkadaş kaybettik. Tabi orayla sınırlı kalmadı. Ee, Sivas'ta Sivas katliam denemesi oldu. Bir yerde çok ciddi çatışma varsa, başka yerde yoksa o çatışmanın olmadığı yerdeki Alevi gençler, devrimci gençler kalkar o çatışma olduğu ortama gidip güvenlik alırlardı. Sahip çıkarlardı yani. Ama büyük şehirlerde Alevi-Sünni çatışması olmadı. Daha çok sağ sol çatışması. Yani Batı büyük şehirler sağ sol çatışması, doğuya doğru gittikçe Kürt-Türk çatışması da yapmıyorlardı. Kürtler uyanmasın, Kürtler taraf olmasın, Kürtler savaşmasın diye Alevi-Sünni ilişkisini orada işliyorlardı. İyi kötü, inancından öte. Aleviler yaşamak istiyordu ya. Yaşamı tehlikeliydi yani. Sivas'ta işte insanlar katledildi yani ondan sonra. Yani Aleviler Kırım'a uğratma tehlikesiyle karşı karşıyalardı. Kırım, Kırım.
Değil mi? Bir kırma tehlike. Mesela Elazığ'da direniş olmasaydı o Elazığ'ın yarısı da giderdi ve binlerce insan ölürdü. Ve o direnişler olmasaydı mesela şehrin yarısı kurtarılabildi. Yarısı kurtarıldı derken kurtarılmış bölge anlamında kullanmıyorum. Yarısının hayatta kalması sağlandı. Anladın mı? Buydu. Ya ben inancımı yaşamak istiyorum. Alevi onu bırakmış. Yaşamak istiyor adam o dertte. Yani kendisine sahip çıksın istiyor yani. Ve Aleviler bütün sol hareketleri de yer aldılar. Alevi gençler sol hareketleri ağırlıkla Alevi gençler yürüttü. Şimdi bugün bazı Aleviler diyor ya siz Alevileri kullandınız, şunu yaptınız. Öyle değil kardeşim. Alevileri öldürmek istiyordu. Biz de Aleviydik. Halkımızı koruyorduk yani. <laughs> Aslında cemevleri, mevleri o konular öyle şeyler yoktu yani. O konuda uyanık değildi halk. Ya o konuda uyanık olmaya ihtiyaç duymuyordu. Yaşamak istiyor adam sadece. Dolayısıyla Alevi-Sünni çatışması e, Alevi halkın ayakta kalması çatışmasıdır aslında. Ve Alevilerin tasfiye politikasına karşı direniş çabasıdır. Kimse olarak Sünnilere saldırmak istemiyordu. Kimse karşı karşıya gelmek istemiyordu. Zaten kuvvetler ilişkisinde Sünni çok güçlüydü. Ordu devlet de yanlarındaydı. Aleviler çok zayıftı. Silahlı olan da bir avuç gençti her yerde. Sivas'ta bir avuç gençti, Elazığ'da bir avuç gençti. Tokat'ta bir avuç gençti. Pek Aleviler silahlı da değildi yalnız. Hala değiller. Yani bugünün ihtiyaçları, ya inançlarımızı yaşatmıyorlar, şunu yapmıyor, bunu yapmıyorlar. Bugüne göre o, o, o talep o gün lüks olurdu. Aleviler halbuki öldürülmek isteniyor, hayatta tutulmuyor, yok edilmek isteniyor.
Bunu da bir ara ayrıyeten konuşalım isterim.
Bunu konuşalım.